ETS2 Single Player'ından hepinize merhaba arkadaşlar. RPM haritasındayız. RPM Almanya'nın bir bölgesini kapsayan birebir ölçekte yapılmış gerçekçi bir harita. Şöyle göstermek de gerekirse Wisselberg falan burada bir şeyler var. Hani bunlar nasıl okunuyor tabii ben bunları bilmiyorum da böyle bir haritaya ev sahipliği yapıyor. Hani birebir ölçek, hani Grantopia gibi bir şey ama Grantopia hayali, bu gerçek yapılmış olan bir harita birebir ölçekte. Şimdi bugün böyle bir yolculuk yapacağız. Araç bizim değil. Tamamen şirket aracı, bir de manuel vites arkadaşlar. Bu 919.212 kilometrede bu araç. Öyle bir gidelim bakalım. Kaç kilometremiz var? Onu da şöyle bir bakayım. 20 kilometremiz var arkadaşlar. Yarım saatlik bir yolculuk demişler. Yarım saatte varabilecek miyiz, varamayacak mıyız göreceğiz. Gidecek olduğumuz yol nasıl bir yol onu da bilmiyorum. İlk defa dediğim gibi bu videoda gideceğim bu yolu. Şu aşağıda bir tane yol var. Arkada bu harita üzerinde. Allah! Şeye taktım değil mi? Şu şeyde bir yol var arkadaşlar. Bu haritanın ilerleyen kısmında böyle kıvrımlı mıvrımlı bir yol var. Ora çok hoşuma gitti ama oraya yük bulamadığım için gidemiyoruz. Artık oraya da hani bu haritanın videolarını beğenirseniz oraya da gideriz. Zaten çeşitli haritalarda videolar çekmeye çalışacağız. Türkiye haritamız var şu an. Grantopya'da fazla bir içerik yok. Grantopia bitik olduğu için farklı böyle videolarını çekecek olduğumuz haritalara yönelebiliriz açıkçası. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Buradan geri döneceğiz değil mi? Aynen. Ben arkadan map'i açıyorum da şuradan görüyorum hatta map'i. Map açık kalsın ya. Arabada navigasyon olmaması kötü bu arada. Keşke navigasyon olsaymış, koysalarmış navigasyon. Navigasyonsuz biraz zor ama yani girecek olduğun yola girdikten sonrası gerisi kolay. Navigasyonda pek aramıyorsun. Sabah saatlerinde 9'u çeyrek geçiyor şu anda saat. <clears throat> 66 kilometre hızla birlikte yavaş yavaş gidiyoruz. Dediğim gibi beğenirseniz, yorum yaparsanız bu haritada da birkaç video çekeriz. Eğlenceli videolar olabilir. Birazcık hızlı girdim gibi oldu ama yola. Gayet iyi, sıkıntı yok. Devam. Çeşitli haritalarda video çekmesi hoşuma gidiyor. Ben bu haritayı ilk oynadığımda benim önceki sistem vardı. Çok fazla hani drop yiyordum. Bazı yerlerinde bayağı ölüyordu. Hani şu sistem bile çok yoruyor şu anda. Onu da fark ediyorsunuzdur. Baya baya bu sistemi de yoran bir harita. Belgeler kısmından ayar yapıyorsunuz mesela. Buffer size var. G buffer size diye bir şey ayar. Onun değerini 10'dan 50'ye falan çekiyorsunuz haritanızın çökmemesi için vesaire. Düşünün yani. Öyle değişik bir harita. Allah'a çok şükür benim kendi haritamda böyle sorunlar yok. Yani oyun tabi altyapısı bazı şeyleri destekliyor, bazı şeyleri desteklemiyor. Orası da ayrı bir durum da.
Şu yeni nasıl bir Scania abi? Scania'nın tipi çok güzel. Bu arada onu da sollamış olduk. Şöyle bir geçelim. 380 beygirlik bir araçla yaptım bunu. Kaç tonluk yükümüz var? 22 tonluk bir de boş palet götürüyorum ben arkadaşlar. Ona rağmen sollamaya çıktık ve sollamamızı başarıyla gerçekleştirdik. 87-88 km hızla devam ediyoruz şu anda. Vallahi helal olsun yani şu şekilde bir aracı sollamak, bir tırı sollamak gerçekten Aa, arabada rötarder yok. Neyse kendim frenle yavaşlayayım bari. Ben rötarder var diye öyle kapattım gidiyordum ama rötarder yokmuş arabada. İlginç. İlginç bir durum. Şimdi şu yol üzerinden ayrılacağız. Sinyalimizi verelim. Yavaştan. <clears throat> Şuradan döneceğiz arkadaşlar. Bu yol üzerinde trafik. Allah ne oldu lan? Araba birazcık hantal arkadaşlar ya. Beygiri düşük olduğu için debriyajı tam ayarlayamıyorum, istop ediyor. Abi bu yol nasıl bir yol? Bu yolda niye trafik var ya? Bu yol birazcık cins bir yol ha. Bu yolda trafiğin olması biraz garip. Bu yolda ortalayıp gideceksin kardeşim. Orman içi bir yol yapılmış buraya. Ve trafik geliyor, o daha da ilginç. Karşıdan bir araç gelse virajlarda falan bayağı sıkıntıya binersin burada. Ki gelecek de yani büyük ihtimal. Neyse dikkat edelim, fazla hızlı gitmeyelim. Birazcık yavaş yavaş ilerleyeceğiz galiba bu yol üzerinde. 7. vitese attım aracı, verdim. Beygiri de düşük olduğu için bunun bayağı bir rampalarda falan öleceğiz biz giderken. Şöyle kendimi de şu köşeye atayım. Araçlar da geçsin gönül rahatlığıyla. Ama zevkli hani. Böyle yollarda tır sürmek zevkli. Benim çok hoşuma gidiyor tek şeritli yollarda tır sürmek. Otobanlardan daha keyifli olduğu kesin. Yani otobanlardan daha keyifli. Ama bazen de bu yollardan sıkılıyorsun. Fazla viraja girmeden otobanda gitmek falan istiyorsun. O zaman da işte otoban arıyor insanın gözleri. Öyle de ilginç bir durum söz konusu. Yavaş yavaş salına salına gidelim abi bakalım. Virajlara falan yavaş girelim de. Dediğim gibi önden birisi falan gelirse güm diye girmeyelim adama. Adamın da suçu yok. Bizim de bir suçumuz yok. Yolu bokluğunu ölmeyelim yani. Böyle yavaş yavaş ilerlemeye devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Abi adam kapağı açmış, kapağını. Video çekiyor. Manyak, kapağını kapat. Arabanın delimine.
Bir de karşıdaki araç öyle bir yol anda geliyor ki insanın karşısına. Tam böyle virajda denk gelir, tam böyle olmayacak bir yerde denk gelir. O çok garip bir şey. Arabanı mı koruyacaksın, adamı mı koruyacaksın, ne yapacaksın onu da aklını o anda şaşırıyorsun. Yani frene basmakta buluyorsun tek çareyi. Çok ormanlık, çok yoğun bir yol. 22 ton, 22 mi, 25 mi? 22 ton herhalde <clears throat> bir yük. Baktıydık az önce. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Tamamen benim hatam şu. Birazcık geri alacağız arabayı. Buradan bu şekilde manuel viteste çok rampadaysa kalkamayacağız. Belli zaten. Yani arkamdaki de geldi, girdi totoma kadar. Yani geldi girdi totoma kadar. Ne yapacağım ben şimdi burada? Ya Allah'ım, çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Hadi lan araba, yapabilirsin ya. Oğlum alacaksın, çıkacağız şuradan, hadi bir şey yok. Dörtlülerimi ben bir yakayım da şu gerizekalı dibime kadar girmesin aptal. Biraz uğraştıktan sonra arkadaşlar buradan çıkmayı başardık ama yani birazcık da benim hatamdan dolayı oldu bu. Vitesi çok iyi ayarlayamadım. Şey sandım orada ben vitesi. 5'e attım ya. Eğer vitesi takviye ile düşürürsem diye düşünüp 4'e düşerim, 4'te beraber alırım diye düşündüm de o araç bunu yapabilecek bir araç değildi. Orada bir hatam oldu. Arkadan da o BMW'nin, gerizekalı BMW'nin tak götüne kadar girdiği için tırın. Ondan da birazcık böyle salaklaştık. Önemli değil arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Yola devam edelim şimdi. Boşu boşuna uğraşmış olduk hiç. Yani. Ama sıkıntı yok. Düzde her türlü gidiyoruz zaten. Önemli olan rampalarda. Ha bir daha böyle hani dik bir rampaya denk geldiğim zaman böyle bir şey yapmayacağım. Orası ayrı da bayağı bir arabayı şey yapacağım. Ayarlayıp ona göre gideceğim. Salak bir vites geçişi oldu orada. Malca yaptık. Ama neyse ki hallettik. Yola devam edelim.
Dediğim gibi çok dar bir yol ya. Harbiden hani dar yol, ne olacağı belli değil. Arkadaki adamların mesela bu trafiğin bunu öğrenebilmesi gerekiyor. Yolda bir adam durduğu zaman takip mesafesine göre en azından hani 40 metre ya da 40 metre değil de 10 metre falan arkasında kalması gerekiyor. Ya da 5 metre arkasında kalsın, fark etmiyor. Öyle tamponun dibine 1 metreye kadar girmemeli trafik. Bunu da SCS'nin düzeltmesi gerekiyor. Artık ne zaman düzeltirler, düzeltirler mi böyle bir şeyi? Ondan da emin değilim. Trafik gerçekten bazen çok saçmalıyor bu oyunda. Böyle bir olay var. Baya baya yapıştırdık. Böyle bir yolda da basılmaz ama yani mecbur basıyoruz. Yapacak bir şey yok. Rampalara özellikle dikkat edelim artık. Bu arada tır gelmiyor yolda. Onu fark ettim de. Tır güzergahı değil mi burası? Tır güzergahı normalde. Tır gelmesi lazım ama ananız. Tır gelmesi lazım ama gelmiyor işte. Yapacak bir şey yok. Korktum lan. Nissan abi ne yapıyorsun ya? Bak yine dedim ya az önceki muhabbet işte. Tam böyle viraj başlarında falan geliyorlar karşıdan. O çok cins bir olay. Gayet dikkat etmen gerekiyor. O karşıda bir rampa daha var. Rampaya dikkatli çıkmam lazım. Birazcık arabayı şurada yavaşlatalım. Normalde 4. vitese verip çıkacaktım da geçmedi araç 4. vitese. O yüzden böyle 3. vites. 4. vitese daha yeni geçirdik. Sizin düşünceleriniz ne arkadaşlar? Harita hakkında ve orman hakkında. Böyle orman içinde gitmek hoşunuza gidiyor mu? Gitmiyor mu? Etraf yani sıkılıyor musunuz? Orman içinde sürekli orman görüyorsunuz sağda solda. Bu sizi sıkıyor mu, sıkmıyor mu? Bunları bir yorumda belirtin bakalım. Bana fark etmiyor. Harita güzel olsun, gerisi önemli değil benim için. Bu olay şeyde de çok vardı işte, bu orman olayı. Sound Region Map vardı ya Rusya. <clears throat> Bu haritada da böyle yollar vardı. Onlar da güzeldi mesela. O yollar da güzeldi.
Ortalama 47 40 ila 50 arasında giden bir FPS, değişen bir FPS olayı var bu haritada. Bu ormanın yoğunluğundan dolayı işte bak ne kadar ormanda işte ormanlık bir alan olursa o kadar şey oluyor haritada. Grafiklerde daha doğrusu bir gecikme oluyor FPS konusunda. İşte render ile alakalı bir durum. 3070 bile gördüğünüz üzere hani o kadar da oyunu şey yapmıyor. Yani yüksek grafiklere eriştirmiyor. Halbuki bilgisayarın yani sistem çok iyi bir yani sistem, benim kendi sistemim, bilgisayarım. Ama görmüş olduğunuz üzere bunda bile hani zortlayabiliyor FPS. Tamamen oyunun kendi optimizasyonuyla alakalı bir durum zaten. Defalarca söyledik, defalarca da söylemeye devam edeceğiz. Anlık olarak FPS çok yükseklere çıkıp anlık olarak çok düşük seviyelere kadar inebiliyor. Oyunun marifetleri. Yani bu kadar dengesiz olmaması gerekiyor ama maalesef olabiliyor bu konuda. Yapacak bir şey yok. Bu arada benim bir şey dikkatimi çekti bu haritada. Bu yolda mı çok trafik yok? Yoksa haritanın kendisinde mi bu çok fazla trafik yok acaba? Yol bomboş ya. Yolda kimse falan yok gidip gelen. Öndeki Volvocu kardeş gidiyor. Böyle yana doğru bakarsam ne oluyor? Hermersberghof. Bu yolda gerçekten hani tır falan, araba falan kullanırken çok dikkat etmesi gerekiyor insanın ya. Motor var ya bu haritada. Hermersberghof gördük ama şey yok. İşte bak bu haritada otobüsçülük sarar. Çünkü taş noktaları var ya sağda solda. Büyük ihtimal Dibas Clint bu şeye uyuyor. Nasıl diyeyim size? Bu haritanın bu otobüs olayına uyuyor ki yolcu falan alabiliyorsunuz sağdan soldan. Çok iyi. Baksana durak var direkt. Burada. Bu niye bekliyor la?
Buradan şöyle bir dönelim. Ha, buradan itibaren geniş bir yola sahip çıkıyoruz. Dar yoldan kurtulup. Geriye kalan 10 kilometre böyle miymiş? Şu an 10 kilometrelik falan bir yolumuz var. 10 kilometre galiba bu şekilde gidiliyor. Ben buraya doğru basar basa giderim bu arada. Hiç şey yapmam, umursamam. Onu söyleyeyim de. Araba takla atmayacağı sürece basarım yani. Yapıştır. Vicdansız Scania. 380 beygirin hakkını ver, hakkını. Evet, tuhaf otobüsler görmeye başladık yollarda. Buraya Mercedes'i bir sokacaksın abi, Travego'yu ya da Turismo'yu. Bak ne oluyor abi. Arkadan roket gibi Scania geliyor. Motora bak. Bak buralarda FPS yine 40 ila 50 arasında gezmeye devam ediyor. Haritanın çeşitli noktalarına gitmeye devam edebiliriz. O da sizlerin desteğine bağlı tabii ki de. Ne kadar çok destek gelirse haritayla alakalı ya da videolarımla alakalı izlenmelerle falan o kadar çok video çekebiliriz. Of. Jet'e kalkan hayallerdi. Siz tırı gördünüz arkadaşlar. Aynen öyle, yapıştır. Balata malata bitti komple. Yok, yanık kokuyor şu an tır. Bu yolda otobüs güzel sarar bu arada. Harbiden bak bu mantıklı geldi şu an bana. Otobüste güzel yolculuk yapılır bu yolda. Bu yollarda daha doğrusu. Eskisi gibi işte şu harita benim zamanım olduğu zamanlardaki gibi şey olsaydı, yani zamanım olduğu zamanda olsaydı o zaman oynayabilirdim. Otobüste falan mod kurup.
Yine bak az önceki gibi vitesi karıştırdım. Arabanın hızı kesildi hemen direkt. 6 kilometre kaldı bu arada yolun bitmesine. Güzel ya harita. Eğlenceli. Hani gayet güzel. İçerik bakımından da güzel. Oynanış bakımından da güzel. Hani şey değil. Sonuçta gerçek bir bölgeyi baz alarak yapılan bir harita olduğu için tabii insan, yani buraları bilip gören insanlar illaki var. Bu haritayı oynayanlardan. Onlar daha çok eğleniyordur. Mesela kendi yerlerinde, kendi bölgelerinde araç sürüyorsun oyunda. Gerçekten hoşlarına gidiyordur insanların. Önümüzde bir bayağı değişik bir viraj var arkadaşlar. Virajlı bir yol var. Standart bir viraj gibi. Zaten geldik ya. 4 kilometre falan kaldı artık. Dağdan aşağıya iniyoruz. Arabada balata malata kalmadı bu arada. Gitti yani. Yedim.
İyisin tabi. İyisin tabi. Tır görmedik aynen bu yolda ya. Bu yolda niye tır yok? Çok nadir. Nadir bile değil yani, yok direkt. Tırlar otobanda gidiyor, böyle değişik bir olay. 3 kilometre kaldı bu arada. Az biraz daha gittiğimizde şeye varacağız. 380 beygirlik tır ya, canı çıkıyor tırın yolda gideceğim diye. Sen ne yaptın şimdi ya? Kardeşim sen ne yaptın Allah rızası için? Bir oraya geçtin, bir oraya geçtin. Bak işte bu olaylar da güzel. Hani otobanda geliyorsun mesela, yolcu alman gerekecek. Şuraya uğrayacaksın. Böyle yoldan çıkıyorsun, buraya uğruyorsun. Tekrar nereden bağlanıyorsun acaba o yola? İleriden bağlanıyor musun yoksa buradan bağlanabiliyor musun? Buradan da bağlanabiliyorsun aynen. İleriden de gidebilirsin. Kulaklığın kablosunu sıkıştırdım şuraya 5. vites. 5. 10. viteste. Böyle atayım da. Kabloyu şuradan çıkaralım. Bakayım ileriden gidiliyor mu ya? Gerçi bunu buradan göremiyoruz. Navigation olmadığı için arabanın içerisinde onu oradan göremedim. Sport lift.
Ortalama 40-50 FPS arasında geldik. Demek ki 3070 Ryzen 5 5664 GB RAM ile birlikte bu civarlarda bu FPS değerleri geziyor. 49 oluyor falan vesaire. Ben 3080'de o zaman 60 FPS'i görüyordur. Belki daha fazla çıkıyor olabilir. Şuradan gireceğim herhalde ya. Bayağı gittik çünkü ileri. Bakayım. Yo, burası değil. Oğlum nerede buranın girişi? Geride mi ya? Bakayım. Şuradan falan aradan giriş falan var mı? Yok. O zaman geride buranın girişi. Bir alayım da. Ne yaptım? Yine yanlış tuşa bastım gittim. Buradanmış ya. Niye burada buranın girişi? Şöyle bir aynen şuradan şöyle döneceğiz. Yağmur yağmaya başladı. Tövbe estağfurullah. Direkt mi bırakıyorum yükü peki? Kardeşim yük bırakmaya yeriniz de yok sizin ya. Nasıl yani? What the fuck? Adamların yük bırakmaya yeri de yok. Birazcık geri alayım. Teslimat işiyle meşgul olmak için belirtilen tuşa basın. Bastım. Oğlum yüzen simge yok ki burada. Tövbe estağfurullah. Bu araya sokacağım. Bu araya sokacağım galiba. Büyük ihtimal buraya sokacaktırım. Başka sokacak yer yok çünkü. Aynen. Şöyle düzleyeyim geri alayım da.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda böyle duralım tam ucunda. Beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar kesinlikle. Yeni videolarda bakalım neler yapacağız, hangi haritalarda oynayacağız. Bu haritada da devam etmek istiyorsanız, yani videoyu görmek istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Bye bye.